Rukiyeyi bilmiyoruz. Hocam nasıl kurtulacağımızı, işte sihirden, büyüden, nazardan nasıl kurtulacağımızı bilmiyoruz diyen <clears throat> kardeşlerime buradan ben şu anda okuyorum. Siz de bir bardak elinize su alın. Su alın. Şu anda su alın kardeşlerim. Okuyacağım. Canlı okuduğumuz için inşallahu Teala Rabbim tesirini ihsan ve inşallahu Teala tesirini ihsan eylesin, ilhak eylesin diyelim. Evet, bu rukiyeyi Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ve Cebrail aleyhissalatu vesselamın rukiyesidir. Bakın tekrarlıyorum. Biraz durayım arkadaşlar. Su, bir bardak su hazırlayın. Hatta ben de birazcık daha üzerine ekleyeyim. Başka birisi de çocuklardan da içsin buradan. <clears throat> Siz bir sürahiyeye de okuyabilirsiniz. Bir şu anda elinizde kardeşlerim yani 5 kiloluk bir hani su varsa okuyabilirsiniz. Çünkü eğer hani evde de insanlara gelen çocuklarınız olur, efendim eşiniz olur vesaire, hani okuyun, içirin mutlaka, mutlaka içirin. Bu rukiye arkadaşlar Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ve Cebrail aleyhissalatu vesselamın öğrettiği rukiye-i şer'iyedir. Öncelikle Allah rızası için 2 rekat namaz kılın. Hacet namazı. Bakın. Hacet namazı kılın ve daha sonra bu suyu da için. 2 rekat hacet namazı ihlasla kılabilirsiniz. Ben başka sure bilmiyorum. Olabilir. O zaman İhlas-ı Şerif'le Kul huvallahu ahad'da okuyabilirsiniz. Selam verdikten sonra secdede, son secdede dua edin. Ya Rabbim ben kendime rukiye yapıyorum. Allah'ım kabul eyle. Allah'ım şifasını ihsan eyle, ilhak eyle. Evet. Ama okuyunca şu suyu ağzınıza yaklaştırmanız lazım. Başka bir yere de bakmayın. Arkadaşlar sadece suya bakın ve okuduğumu tekrarlayın. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi erqik. Allahu yeşfik min kulli da'in yu'zik ve min kulli hasidin ve nefesen ve aynen. Allahu yeşfik. Bismillahi erqik. Bismillahi erqik. Allahu yeşfik min kulli da'in yu'zik ve min kulli hasidin ve nefesen ve aynen. Allahu yeşfik. Bismillahi erqik. Bismillahi erqik. Allahu yeşfik min kulli da'in yu'zik ve min kulli hasidin ve nefesen ve aynen. Allahu yeşfik. Bismillahi erqik.
Allahümme Rabbin nas izhibil ba's işfi ve enteş şafi. Allahümme la şifaun illa şifauk şifaun la yugadiru sakamen. İşfini min kulli veca'in ve elemin ve zîk. Allahümme Rabbin nas izhibil ba's işfi ve enteş şafi. Allahümme la şifaun illa şifauk şifaun la yugadiru sakamen. İşfini min kulli veca'in ve elemin ve zîk. Allahümme Rabbin nas izhibil ba's işfi ve enteş şafi. Allahümme la şifaun illa şifaun illa şifauk şifaun la yugadiru sakamen. İşfini min kulli veca'in ve elemin ve zîk. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Evet, Bismillahirrahmanirrahim içeceksiniz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Birazcık da arkadaşlar şöyle elinize böyle alıp yüzünüze şöyle göğsünüze böyle damlatıp böyle Rabbim şifa verecek İnşallahu Teala. Bakın bu kısmet meselesiydi. Yani bugünkü gerçekten de arkadaşlar bu tertip kısmet meselesi. Çok büyük bir faydası var. Yıllar önce arkadaşlar bir kardeşimiz çok hastaydı. Çok hastaydı subhanallah. Dedim ki bu rukiyeyi yap dedim. Yani bu rukiyeyi yap dedim. Allah'a tevekkül et. Ameliyat olacaktı, çok sıkıntılıydı. Dedim ki inanarak, yani bütün inancınla Allah'a tevekkül ederek, Rabbine inanarak bunu yap dedim.
Ve inşallahü Teala yaptı. Sonra beni aradı. Dedi ki hocam çok büyük bir müjdem var dedi.